Görüşmek ister.
Yok yok, sıkıntı yok.
Bu konuda da sanki böyle biz Hidamet Başkanımızı aldık. Direkt bas, basının önüne getirmiş gibi olduk ama böyle bir şeyimiz yoktu, planımız. Sizden ricamız.
Başkanım söyleyecek belki bir şey vardır. Ee, Söylemek istediği bir şey varsa.
Bak evet.
Şimdi burada üretici arkadaşlar elini kaldırsın.
Herkes.
Evet. Şimdi arkadaşlar sonuç itibariyle Marmarabirlik Yönetim Kurulu tarafından açıklanan fiyatlar avans fiyat. Avans fiyat uygulamasını geçtiğimiz yıllarda birkaç defa bunu üreticilerimiz aslında çok iyi biliyor ne demek olduğunu. Ön ödemeli, ön ödeme anlamına geliyor avans demek. Bu konuyla alakalı zeytin üreticilerimizin özellikle şunu bilmesini istiyorum. Bu Koop, Marmarabirlik'te, kooperatifle zeytin üreticileri etle tırnak gibidir. Şimdi biz geçtiğimiz yıl özellikle iki bin yirmi bir yılında yirmi lira on kuruş olan, daha sonrasında elli dört liraya çıkardığımız tavan fiyatla ilgili söylüyorum. Ve daha sonrasında yüz yirmi beş liraya çıkardığımızda aynı yönetim kurulu bu üreticinin hakkını verdi ve genel olarak baktığımızda da yüzde üç yüz civarında bir fiyat artışı yapıldı. Şimdi bakın, biz aslında üreticimize fazlasıyla destek olduk bugüne kadar. E, zirai ilaç desteğiyle, gübre desteğiyle ve aynı zamanda diğer bütün desteklemelerle üreticimizin yanında olduğumuzu bugüne kadar belgelediğimizi düşünüyorum. Üreticimiz de bunlarla ilgili gerçekten hiçbir sıkıntı yok. Buradaki esas e, temel konu da çok net bir şekilde söylüyorum. Alt e, taban fiyatlarla alakalı ve aynı zamanda bugün yağlık zeytin, bir kilogram yağlık zeytinin yirmi, yirmi yedi liraya alındığını buradaki herkes çok iyi biliyor. Bizim açıkladığımız fiyat kırk beş lira. Aslında biz şu an itibariyle Gemlik Kooperatif Bölgesi'nde yüzde yetmiş yağlık olan bir bölgeden bahsediyorum. Gemlik'te üreticilere sesleniyorum. Diğer bölgelerde durumlar farklı. Bu oranlar mesela Mudanya'da da aynı. yüzde yetmiş yağlık var. Şimdi yüzde yetmiş yağlık olan bir bölgede biz yağlık e, fiyatının yirmi yedi lira olduğu bir yerde kırk beş lira e, fiyat verdiysek buradaki üreticilerin Marmarabirliğe ve dolayısıyla e, Gemlik Tarım Satış Kooperatifine teşekkür etmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu konuyla ilgili çok fazla söze gerek yok. E, fiyat e, belirlemesi de, nihai fiyat belirlemesi de daha sonrasında piyasa koşullarındaki fiyatlara bakılacak. Ardından bu konuyla ilgili hakikaten piyasa koşullarında bir artış varsa ona göre gözlemlenecek. Ama bugün itibarıyla çok net söylüyorum. Hani bugüne kadar da e, özellikle e, hani şunu da ifade etmek isterim. E, biz kamuoyu nezdinde hiçbir zaman üreticimizin almış olduğu ürün bedellerini bir gün dahi geciktirmedik. Planlamamızı da bakın, normalde ihtiyacımız olan kırk beş bin elli bin ton ürün almakken Yani bugün itibariyle altmış bin ton ürün alıyoruz demek, bugünkü koşullarda faiz oranlarını da dikkate aldığımızda çok büyük bir risk demektir. Bununla ilgili bütün zeytin üreticilerimizin bunu özellikle değerlendirmesi gerektiğini ve özellikle de Gemlik Kooperatifimize ve Marmarabirlik'e gerçekten bu konuyla ilgili destek olmalarını bekliyorum. Sizlerden istira-, istirhamım şu: zeytin üreticisinin yanındayız. Benim bütün basın açıklamalarımda özellikle de şunu belirtmişimdir. Bu sene üreticilerin destekleneceğini ve yanında olacağımızı da açık yüreklilikle söylemişimdir. Bundan sonrasını üreticilerin şöyle düşünmesi gerekir. Ben de kooperatifimin yanında olmak zorundayım. Bu sene bu zorluğu hep birlikte atlatmamız gerekir diye düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle iki bin yirmi dört yirmi beş ürün alım kampanyasının kazasız belasız bir şekilde üreticilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Bütün üreticilerimize saygılar sunuyorum.
Sayın Başkan, Başkanım. Nihai fiyat açıklanana kadar mevcut olan zeytin fiyatları ne halde olacak acaba piyasada?
Şimdi bakın, biz basın toplantısı düzenle, düzenlemiyoruz. Sizlerden istirhamım şu. Ee, sorduğun soru nedir tam olarak? Nihai fiyat açıklanınca kadar.
Nihai avans fiyat, avans fiyat dediniz.
Evet. Evet.
Bunun ardından piyasa koşullarına göre nihai fiyat açıklanacak dediniz.
Evet. Evet.
Avans fiyatla nihai fiyat arasındaki zamanda müstahsilin, çiftçinin piyasaya satmak üzere çıkarttığı malı, zeytini ne kadar değerlendirecek?
Şimdi Hı hı. Şimdi Arif'ciğim siz e, arkadaşım e, tanıyoruz birbirimizi. Siz zeytin alıyorsunuz tüccara.
Evet.
Geçen sene aldınız, bu sene de alıyorsunuz. Kaç alıyoruz? Bu sene başladınız mı zeytine?
İznik'te yüz altmış liraya zeytin aldık.
Ya bırak şöyle, çok özür dilerim.
Bu sene başla Umur Bey izleyi bırak. Bu sene başla.
Umur Bey'de başlamadım.
Çok özür dilerim. Bakın e, sizin gibi işte bu şekilde provoke ettiğini düşünüyorum arkadaşımızı. Çok net.
Ben hayır, hiç kimseyi provoke etmiyorum.
Bir saniye. Bir, bir dakika ya.
Başkanım hayır.
Bir dakika.
Hayır. Yok. Ben hakkımı arıyorum burada.
Bir dakika ama ya.
Hayır canım, provokede olur mu?
Bir saniye. Bir saniye bir
Ya
Başkanım
dinleyin ama.
arkadaşım
ben de alım yapıyorum.
Provokasyon ne demek?
sen kaç alıyorsun yağlı?
Dinleyin ama. Lütfen rica ediyorum.
Bir dakika.
Bak lütfen bir dinleyin ondan sonra.
Osman, ben almıyorum.
Sayın Başkanım, bir
Arif,
Bak.
saniye, bir saniye arkadaşlar.
bir dakika, ben bir dakika.
Ben de zeytin alıyorum.
Başkanım bak konuşmak
Sayın
Herkes zeytin
geldi.
Başkanım.
alıyor.
Hayır hayır.
Bir saniye çok özür dilerim.
Arif abinin demek istediği şey muhtarım.
Ben, ben konuşmak istiyorum. Bir tek şey sormak istiyorum.
iki yüz kırk tane kaç alıyorsun?
Bir dakika.
Bu yıl başlamadık daha.
Bir dakika.
Ya
Başkanım ben bir şey
Başlamadık.
bir saniye bakın.
söyleyebilir miyim?
Bir saniye çok özür dilerim,
Tek tek konuş, tek tek konuş.
Kaç liraya?
rica ediyorum. Ben bir açıklama yapayım ondan sonra siz de şey yapın.
Tek tek, tek tek.
Biz avans fiyat mı açıklayacağız o zaman? Ben de tüccara zeytin alıyorum.
Bakın lütfen rica ediyorum.
Avans fiyat mı açıklayacağız?
Lütfen bakın rica ediyorum bir bitireyim. Arkadaşlar İznik'te yüz yetmiş kalibreye. Ya bir saniye kardeşim bir açıklayayım.
Bu avans, avans fiyat zeytinciye, köylüye vurulan bir hançerdir. Tüccara verilen bir kozdur.
Heh.
Siz açıklamanızda haklısınız. Biz köylü olarak açıklamamızda haklıyız.
Evet. Haklı olduğumuzu, haklı olduğumuzu siz de ifade ediyorsunuz.
Peki haksız olan kim?
Evet bir saniye. Çok özür dilerim.
Haksız olan kim?
Çok özür dilerim bakın.
Haksız olan biziz.
Çok özür dilerim.
Hakkımızı aradık.
Ya çok özür dilerim ya lütfen rica ediyorum. Bakın bir, şu an itibariyle yüz altmış liraya alan var İznik'te. Evet ben de biliyorum. yüz yetmiş kalibre zeytini yüz altmış liraya alıyorlar. Doğru mu? Ha bak doğru.
Doğru, evet.
Geldik şimdi iki yüz kalibre zeytini kaç alıyor?
Söyle buyur. Biliyorsun.
Allah aşkına bize
Yok yok bir dakika ama müdahale etme, ben soruyorum ya lütfen.
yüz elli lira, yüz elli, yüz elli lira, yüz elli lira.
Kaça? Ya geç onu ya, yapma arkadaşım.
Ya
Bakın gel akşama o zaman Boyacı'ya birlikte gidelim.
tamam, tamam beraber gidelim.
iki yüz kalibre zeytinin fiyatı şu an itibariyle arkadaşlar yapmayın doksan lira, tamam mı?
Tamam.
Ee, iki yüz kırk kalibre zeytin, iki yüz kırk kalibre zeytin bütün tüccarlara sorun altmış lira. Bizdeki o fiyatlara bakın, şu anki avans fiyatlarımıza bakın, gayet net bir şekilde orada belli.
Say- Sayın Başkanım iki yüzlerden bahsediyorsunuz. Bizim genel zeytinimiz zaten üç yüz.
Bizde o zeytin yok.
Evet.
Olmayan zeytini siz beş yüze alsanız ne fayda?
iki yüz yirmi taneye düşürelim baş fiyatı.
Bakın arkadaşlar.
Alsanız ne fayda? Yok ki o zeytin.
Niye iki yüz yirmi?
Hep sağ gösterip soldan vuruluyor.
Benim zeytinim üç yüz tane. üç yüz yirmi tane.
Girdisi çok, girdisi.
Yanlış mıyım?
İlaç, e, gübre.
Neyse.
Arkadaşım.
Değerli başkanım, ben böyle bir şey beklemiyordum ama
Siz iki yüz seksen iki yüz taneden başladığınız zaman
Hayır hayır.
Tamam.
e,
Başkanım.
Tamam, şey yapalım.
konu çok farklı
Arkadaşlar,
beş yüz lira
yerlere gitti.
arkadaşlar bir saniye, bir saniye.
Şimdi arkadaşlar bakın.
Şimdi çok tamam, konu konuşmaya
Marmara Birliği
hayal satmayalım lütfen.
gerek yok. Hiç gerek yok. Tamam. Gerek yok.
Arkadaşlar biz içeride muhtarımız da vardı. Muhtarlar Derneği Başkanı da vardı. Başkanımız açıkladı. Söylediği şu aslında, burada da söyledi. Dedi ki bu bir avans fiyat açıklamasıdır. Piyasa şartlarına bakılacaktır. Etrafa bakılır, gene konuşulur. İçeride başkanımız ve yönetim kurulu aslında uzlaşmaya, demin ifade ettiği gibi Marmara Birlik'le buradaki üretici, yani arkadaşlarımız, köylü arkadaşımız etle tırnak gibi. Etle tırnağın ayrılmayacağını hepimiz biliyoruz. Uzlaşıcı, yan yana gelerek ve mutlaka çözüm önerisiyle gelin arkadaşlar.
Marmara Birlik hepimizin.
Yani bir şeyi söylerken ben başkanıma da söylüyorum, size de söylüyorum. Yani ortada bu kentte özellikle zeytinin başkenti Gemlik'te zeytini koruyabilmek, üreticiyi koruyabilmek, köylerin boşaltılmaması için elimizden ne geliyorsa yapalım dedik. Bunun için sizden küçük heyetler olabilir. Buradan İbrahim Bey var, Osman Bey var, Faruk abimiz var. Bunlarla konuşarak daha sonra oluşacak olan önerileri başkanımıza iletilir ve problemin çözülebileceğine inanıyorum. İçeride aldığım izlenim bu. Bundan dolayı da kendilerine teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Cumhuriyet'in yüz birinci yılı kutlamaları var. Hepimiz oraya geçiyoruz şimdi. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz
Başkanım.